Berkay'a da buraya koyalım bunları. Şu bir. Şu iki. Nerede bu? İki. Üç. Dört. Dört. Şu da ortada dursun. Beş. <laughs> Ya yıkmaz. Atma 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 onları atma. Atma atma. Atma atma. Çok mu komik? Bunu koyduk. Önce bu. Bunu koyduk. Ne oldu? Ne var orada? <laughs> Kılım var. Aldım kılı. Attım. Yok artık. Var mı? Tamam gitti. Bu da üstüne. En üstüne de bu. Çıkaralım o zaman tek tek. Bir. O iki. Bu üç. Bu dört. Dik durur mu bunlar? Dik durmuyor. Dik durmuyor Berkay.
Anne.
Ha kuzum.
Anne.
Efendim. Uf. Oturdu. Güzel oldu bence. Evet. Sonra bu. Sonra bu. Sonra bu. En son bu. En son bu. Atma. Ben sana attım mı? Heh. Ah.